Evet sayın seyirciler, bugün yine Kastamonu Araç ilçesindeyim. Türkiye'yi dolaştığımı görüyorsunuz. Bugünlerde yine kendi memleketim olan Kastamonu Araç ilçesindeyim. Az önce çok kötü bir olaya şahit oldum. Kastamonu'da 40 yıllık esnaf, tanıdığım bir esnaf kardeşim, polis arkadaşlar bunu şeye ceza yazdılar. Ben anlamıyorum. Sokakta o kadar gereksiz, o kadar saygısız insan var ki herkes dışarıda. Ama gidiyorlar daha yarın vatanı korumak için askere gidecek bir çocuğa ceza yazıyorlar. Peki soruyorum size, bu sahtekarlık, bu korona denen sahtekarlık bittiği zaman insanların yüzüne nasıl bakacaklar? Bu polis arkadaşlara, ben de polis medyayım, ben de polislerle beraber çalışıyorum. Bu çalışmamda soruyorum polis arkadaşlar, emekli olunca insanların yüzüne nasıl bakacaksınız? Veya bu korona denen sahtekarlık bittiği zaman insanların yüzüne nasıl bakacaksınız? Bundan 2 yıl önce domuz gribi dediniz, aşı sattınız. Tavuk, kuş gribi dediniz, aşı sattınız. Bu insanlarla artık yeter. Bakın esnaf bitti. Herkes kepengini kapattı. Biz böyle il il, ilçe ilçe geziyoruz. Polis arkadaşlar İçişleri Bakanlığı'nı bile önemsemiyorlar. Ben de İçişleri Bakanlığı'nın kartı olmasına rağmen bize bile soruyorlar. Arkadaşlar kendinize gelin, kendinize gelin. Böyle bu şekilde giderseniz 2 gün sonra selam verecek insan bulamazsınız. Bir yerde şehit olduğunuz zaman cenazenize gelecek insan bulamazsınız. Lütfen kendinize gelin. Evet, zincir marketler açık. Ama onlar sadece onlara gidiyorsunuz. O çocuklar da günlerdir bu korona sahtekarlığında o çocuklar da çalışıyorlar. Onların yük onların üzerine biniyor. Zincir marketlerde çalışan arkadaşların üzerine biniyor yükler. Ben Perşembe günü gördüm. Arkadaşların ne kadar sıkıldığını, ne kadar yorulduğunu gördüm. Onlara da diyorum ki, herkes sağlık çalışanlarına diyor. Ben de diyorum ki marketlerde çalışan, kasaplarda çalışan arkadaşların hepsine de biz teşekkür ediyoruz. Hepinize saygılar sunuyorum. Kolay gelsin.